En kötü kabusların sana beni hatırlatıyorsa eğer, bazen sıkışsan da hayat yaşamaya değer. Ey gönlüme demir atan Panama bandıraları gibi. Seversen canımı al, sevmesen ebeni.
Bu ne ya? Kimin şiiri ki bu?
Ne bileyim.
Allah Allah. Murat abi ben gidiyorum abi.
Nereye lan?
Şu Zeynep Hanım'a bir merhaba diyeyim ya. Hem sakallı halimi de görmedi. Şair tarafında da tanıştırırım. He?
Sadece kardeşim gözünü seveyim beni yalnız bırakma oğlum. Birazdan sahneye çıkacağım ben tek başıma ne yapacağım lan burada?
Buraya ne yapmaya geldiysen onu yapacaksın abi. Rahat ol. Orhan Veli kraldır. Rahat ol.
Ee? O zaman ben bir tane birinci Süleyman atayım.
Birden gir, üçten çık abi. Ben alkışla destekliyorum seni.
Sadi Bey, Celil Cengiz değil mi?
Vay be, helal olsun hocam. Adımı bir seferde doğru telaffuz eden ilk insan olabilirsin ha. Hayranım mısın? Ha?
İlgiyle izliyoruz. Siz de yer altında var mıydınız bilemedim. Hep Murat Bey'le görüyoruz da.
Canım benim şurada iki dakika ince bir işim var. Sonra görüşürüz olur mu? Ben sana döneceğim.
Sizi bu akşam sahnede görecek miyiz eserinizde?
Eserim değil mi? Ee, ben başkasının şiirine çalıştım ama eserimle daha sonra görseniz olmaz mı ya?
Ama amatör şiir gecesi. Sloganımız şiirinle gel. Sponsorumuz var, bir şarap markası. Herkes şiirini okuyacak.
Ya ben bilmiyordum onu ya. Tamam sağ ol. Murat abi de bilmiyor. Orhan Veli okuyacak o.
Şimdi de karşınızda yer altından tanıdığınız Murat Cemcir.
Murat abi. Murat abi ver onu ver. Orhan Veli yasak abi kendi şiirinde. Ne? Kendi şiirinde. Abi. Kendi şiirinde abi. Kendi şiirinde hadi. <laughs> Merhaba Zeynep Hanım. Ee, aynı dizide oynuyoruz. Bilmem hatırladınız mı?
Ee, hayır.
Öyle mi?
Teşekkürler. S A A S A. Şey mi yapsak diyorum? Bir Fikret Kızılok altta çalsa ya da Doğan Canku ya da Yansımalar ya da bırakalım doğaçlama olsun her şey, akalım. Çok içersen böyle bir gece üstüne başka bir gece lafı da götünden anlarsan habire aşksız kalırsın. İşte böyle. Bir tanem, sevdiğim, seveceğim, akıyorsa gözlerinden damlalar bil ki kandır, kan candır, bil ki alamamışsındır canımı. Yalnızım gece kadar, gecem kadar, secerem kadar. Üşüyorum, düşüyorum habire, beni sevmeyenler gebere.
Diye haykırasım var rüzgara karşı. Rüzgar haykırıyor bana. Sevdiğin nerede diye. Sevdim. Sevmemi istedi rüzgar. Bu bile bana bir hediye. Gitti evet. Gitti ama ben de sarılmazdım kediye gitmeseydi eğer kayboldum. Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim. Beylikdüzü'ndeyim. Ben kısaca M C. Şu an aramızda olmayan ki eminim bir yerlerden bizi izliyorlar. Bütün şairlerin ruhu şad olsun. Sadi! Gel lan gel salak gel.
Abi bir dakika dur ya. Of ne oluyor?
Sadi hemen gidelim. İnsanların düşünmesine fırsat vermeyelim. Yoksa günleriz. Acil çıkalım.
Doğru söylüyorsun.
Ahmet Bey.
Ahmet kim lan?
Murat Bey. Nereye gidiyorsunuz? Çok güzeldi.
Sağ olun sağ olun.
Bunu masanızda unutmuşsunuz.
Benim değil. Bu ne?
Dosya masanızdaydı.
Nasip alayım. Bu da masamdaydı al.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar